Sevgili çocuklar, annem ile babamın yaşlarının toplamı altmış dokuz ve farkı üçtür. beş yıl sonra annemin ve babamın yaşı kaç olur? Şeklinde bir sorumuz var. Sorumuzu çözmek için ilk yapacağımız şey soruyu irdeleyerek okuyup anlamaya çalışmak. Sorumuzu okuyalım. Ancak sorumuzu okurken tamamını ilk etapta okumayacağız. Bölümleri ayırarak okumamız gerekiyor. Annem ile babamın yaşlarının toplamı altmış dokuz dediği yerden sorumuzu keselim. Annem ile babamın yaşlarının toplamı altmış dokuz. Annem ile babamın her birinin yaşını biliyor muyuz? Hayır. Soru bize bunu vermemiş. Ancak ikisinin yaşlarının toplamını vermiş. Biz sorumuzu dramatize edersek şu şekilde toplamı dediği için toplandığını düşünüp altmış dokuz olduğunu düşünebiliriz. Devamında farkı üçtür diyor. Bu iki sayı birbirine eşit değil o halde. Farkı üç ise sayının biri diğerinden büyük. Biliyorsunuz çıkarma işleminde her zaman üstteki sayı büyük, alttaki ondan küçüktür. Biz büyük olan sayıyı yine üstteki olarak düşündüğümüzde eğer fark üç ise bu fark nereden kaynaklanıyor çocuklar? Tabii ki üstteki sayının kendisinden. Demek ki şu sayımız üç daha fazlaymış. Yani bu iki sayı birbirine eşit değil. Peki bu fazlalık olmasaydı ne düşünecektik? Annem ile babamın yaşlarının bize toplamı verilseydi ve birbirine eşit olduğu söylenseydi direkt sayımızı ikiye böler, her birinin yaşını bulurduk. Ancak farkı üç dediğinden işimizi biraz zorlaştırıyor ama üç bize sorunun çözümü için yol gösteriyor. Farkı üç ise üstteki sayımız büyük. Bu farkı, bu iki sayının toplamı altmış dokuzdu. Geçici olarak altmış dokuzdan çıkartalım çocuklar, bir kenara koyalım. altmış altı kalır. Şu farkı yok saydığımızda soruyu çözmek için toplamadan değil çıkarmadan başlayacağız. Bu farkı geçici olarak çıkardık, bir kenara koyduk. altmış altı kaldı. altmış altı şimdi annemle babamın yaşının toplamı şu an birbirine eşit yaşları. Öyleyse yaşları birbirine eşitse altmış altıyı ben annem ve babam olarak düşünüp ikiye bölüp her birinin yaşını bulabilirim.
altıyı ikiye böldüğümde üç, üç kere iki altı, çıkardığımızda sıfır kalır. sıfır ikiye bölünmez, altıyı aşağı indiririz. altı ikiye bölünür. üç kere var, üç kere iki altı, çıkardığımızda sıfır kalır. altmış altıyı ikiye böldüğümüzde her bir sayıyı, yani annemle babamın yaşını otuz üç olduğunu buluruz. Yerine koyalım. otuz üç, otuz üç eşit olduğunu düşündüğümüzde budur çocuklar. Ancak şu ipucunu da kullanmamız gerekiyor. Sayının biri diğerinden üç fazlaymış. Öyleyse bu geçici olarak ayırdığımız üçü getirelim. Şuraya ekleyelim. Buna biz baba diyelim. Buna da annemin yaşı diyelim. Babamızın yaşı üzerine az önce ayırdığımız üçü tekrar getirdiğimizde, çünkü annemizin yaşıyla eşit değil. Biraz farklıydı, üç fazlaydı. Baba görüldüğü gibi otuz üç artı üç yani otuz altı. Anne ise otuz üç yaşındadır. Anne otuz üç yaşında. Bulduğumuz sayılar bunlar. Biz problemi her zaman çocuklar çözerken öncelikle irdeleyerek okuyor, anlıyor, sonra uygun çözüm yöntemleri kullanıyorduk. Biliyorsunuz yöntemi uyguladıktan sonra bulduğumuz sonucun doğru olup olmadığını değerlendirmemiz gerekiyor. Değerlendirelim bakalım doğru sonuçları bulmuş muyuz? Baba ile annenin yaşın toplamının altmış dokuz etmesi gerekiyor. Bizim bulduğumuz sonuca göre otuz altı ile otuz üçü topladığımızda evet altmış dokuz eder. Toplayalım. Bir de topladıktan sonra görelim. altı, üç daha dokuz, üç, üç daha altı. Evet, altmış dokuza ulaştık. Farkı üç diyor. Farkı ise otuz altıdan otuz üçü çıkardığımızda altıdan üç çıktı üç, üçten üç çıktı sıfır. Evet, farkının da üç olduğunu gördük. Demek ki işlemimiz doğru çocuklar. Evet çocuklar, sorumuz sadece anne ve babanın şimdiki yaşı değil, beş yıl sonraki yaşlarını istiyor. Şimdiki yaşlarını bulduktan sonra beş yıl sonraki yaşlarını bulmak bizim için çocuk oyuncağı. beş yıl sonra hem anne hem baba ikisi de beşer yaş büyüyecektir ya da yaşlanacaktır diyebiliriz. Baba şu anda otuz altı yaşında olduğuna göre beş yıl sonra babanın yaşı beş ile toplandığında altı, beş daha on bir, elde var bir, üç, bir de elde dört. Baba beş yıl sonra kırk bir yaşında. Anne ise, anne şu anda otuz üç yaşında. Anne de beş yıl sonra üzerine beş eklediğimizde üç, beş daha sekiz, üç aşağı. Anne de beş yıl sonra otuz sekiz yaşında olacaktır çocuklar.